Kanalıma ve YouTube'uma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kübra. Yanımda da Merve var.
Zaten Merve, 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 Merve.
Biliyorsunuz Merve ünlü oldu ismiyle.
Evet, ünlü oldum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Noel Baba ve Noel Anne R P S yapacağız. Aa, adımı yazmayı unuttum.
Evet.
Hemencik başlayalım. Ay, ay yine sabah olmuş. Bey kalk.
Ay efendim hanım.
Bey hadi hediye dağıtacağız.
Hediyeleri dağıtacağız. Evet, bugün bir
Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam bey, ben yıkadım.
ben iki. Ben kadar.
Ben de. Da çiçekler.
Anam yemek hazırla.
Tamam bey, yemek hazırlayacağım.
Sonra da işe gideceğiz zaten.
Gidiyorum.
Ay pardon, dağıtacağız hediyeleri.
Bey yeme yemek hazır. Şurada tamir ederken yersin. Ben aç değilim.
Evet tamam tamam.
Ay. Ay burada çok soğuk ya. Üf bey, çok soğuk orada.
Nem nem nem. Nem nem nem. Nem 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 nem.
Evet. Ho ho benim.
Kiki.
E, ho ho ho.
Ho ho ho.
Hediye dağıtıyoruz. Çocuklar gelin hediye.
Hediyelerimiz var.
Çok güzel. Bey çok komik duruyor neden? Neyse boşver.
Ho ho ho.
Ohoho çocuklar gidin hediyelerimiz.
Çocuklar. Hanım sen ver. Aha şurada çocuk var.
Aha. Aha hanım kızımız var. Kız. Hanım kız. Al. Al kız dur.
Ne alaka? Lan o öğretmen miyiz? Hanım.
Ay, öğretmen hanım. Öğretmen hanım alın. Öğretmen hanım. Almıyor neyse.
Hemen gel. Gel.
Ay in. Terbiyesiz in. Sana öbür sene de yok hediye. Terbiyesiz.
Evet.
Saçını boyatmış. İki sarıya ben de boyatırım.
Sen zaten.
<gasps> Benimki doğuştan böyle, ben boyatmadım ki.
Gel.
Bey Allah ceza vermeyin.
Olsun.
Düzgün sür.
Süremiyorum ben.
Allah cezanı.
Düzelttim arabayı.
Sonunda bey. Hadi sür. Huhuhu.
Uhuhuhu.
Huhuhu.
Hanım ben bağıracağım.
Tamam.
Huhuhu, Noel Baba geliyor. Huhuhu.
Allah Allah. Kimse yok bu caddede de. Acaba neredeler?
Bilmiyorum hanım.
S- sadece öğretmen kız var.
Tek o varsa yok. Uhu, Noel Baba var.
Diyor, bir sürü kişi var.
Millet yok.
Bey millet, millet nerede?
E, e, eve gezelim bence. Mahallede kimse yok. Evlerde de akşam. Aha küçük çocuk.
Nerede?
Ben gördüm.
Hani?
Ay, neyse gitmişti.
Aha burada. Ha şurada şurada. Şurada bir adam var. <clears throat> Ay hanımefendi. Aman bey. Tövbe bismillah. Tövbe Allah çağırmış. Tövbe. Ay ağzımı hayla açayım. Tövbe bismillah tövbe. Kaç oğlum kaç.
Hmm.
Bey bey sür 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 bas gaza bas bas. Allah cezanı ver. Bas bas bundan korktum ben.
Öbür taraftan gidelim.
Bas bey bas. <laughs> Ay bey. <laughs> Allah cezanı.
Bak bir şey söyleme.
<laughs> Ay beni güldürme.
Eve geldik söylüyor. Ay bizim eve girdi zannettim.
<laughs> Ay evinizin kapısı açık ya bir şey olmaz.
Bismillah.
Bu yer değil öbür taraf. Bu bura değil.
Allah. Selam. Çocuk geliyordu, ne yapayım ya? Acele et. Gaz gaz. Gaz diyorum. Şimdi de
Ay sonun sonunda geldik bey. Ay. Süremedin ay.
evet.
Ay anca bir, bir kişiye bile hiç bir şey yapamadık.
De. Aynen bugün böyle geçti.
Evet. Evet arkadaşlar yine bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Mıcık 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 mıcık.
Sizi öpüyorum. Yüz kere mucuk.
kırk beşe kırk beş abone olalım. Mıcık. Bay bay.